Söz gelimi abimle ben daha sıklıkla konuştuğum için abimi yakalayabilirlerdi. Başka birisiyle konuştuğumda onu yakalayabilirlerdi. Zaten bu tezgah bunu gösteriyor. Bu başka bir izahı yok bunun. Ya bu Tevhid ve Selam Örgütü, nitekim bunu şuradan da anlamak aslında mümkün. Bu yapı zaten din üzerinden bir kurguyu ortaya koymanın yanında yerli olan dini yoruma da karşıdır. Dini cemaatlere karşıdır, dini derneklere karşıdır. Bütün yerli olan figürlere karşı özel bir husumeti ve düşmanlığı vardır. Hiç bununla micimi yok. Bu çok ciddi olarak o bahsettiğim şekliyle 17 Aralık sadece işin bir kısmıydı. Yani doğrudan Sayın Başbakanımıza ulaşmayı hedeflemiş oldukları parametrelerden birisiydi. Bunun arka planında başka tezgahların var olduğunu zaten söylüyoruz ki bu da onun somut olarak suçüstü olduğunun göstergesi. Hangi gerekçeyle 3 yıl boyunca siz, ki hadi 7000 kişiyle ilgili bir itiraz olduğu söyleniyor, ben daha fazla kişi olduğunu düşünenlerden birisiyim. Az önce Sayın Bakanımızın açıkladığı 2280 kişiden bahsediyor bir dosyada sadece. Bir savcının ve üstelik pişkinliğin ötesinde bir duruşla böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Elde bilgiler var, belgeler var, dosya numaralar var, tarih sayı var. Yani niye bunları yapıyorlar? Şunun için açık ve net, bu gizli saklı bir şey değil zaten. Dile de getiriyorlar. Yani birkaç ay sonra, birkaç hafta sonra hükümet kalmayacak. Niye kalmayacak? Hangi gerekçeyle hükümet gidecek? Meşru sivil iktidarların demokratik ülkelerde geliş ve gidişleriyle ilgili kurul ve kurallar belli değil midir? Yönetmelikler, tüzükler, kanunlar belli değil, bellidir. Nasıl götürecekler? İşte bu tür düzenler, bu tür desiseler kurmak suretiyle hükümeti götürmek istiyorlardı.
Mesela bu sadece bir dosya üzerinden 7000.
Tabii.
Tabii bunun çarpan etkisi de var. Mesela işte Ahmet Gündoğdu Başkan, Memur Sen'in Genel Başkanı 1 milyon yakın üyesi var. Yani çarpan etkisiyle hesapladığımızda aslında bunun gibi eğer 15-20 dosya daha varsa tüm Türkiye dinleniyor demektir.
Şimdi çok affedersiniz, bir şey söyleyeyim. Ben bu bir sosyolog olarak ve bir toplum bilimci, bu konuyla ilgili birisi olarak söylüyorum. Bu yapının kendisi dışındaki bütün aktörleri negatif meşruiyete mahkum etmek suretiyle ötekileştirdiğiyle ilgili size burada yüzlerce örnek verebilirim. Bu ister muhafazakar olsun, ister laik olsun, ister devrimci olsun, ister Kemalist, hiç fark etmez. Kendisiyle beraber bir iş tutmadığı zaman, bir çıkar ilişkisine girmediği andan itibaren o bir ötekidir ve kelimenin tam anlamıyla şeytan metaforu üzerinde bir ötekileştirme yaparlar ve dolayısıyla ötekiyle ilgili hani bu Selam örgütüdür, şu örgüt falan gibi tanımlamaları yapmaları çok çok kolaydır. Çok rahatlıkla yaparlar. Ve bu ötekileştirme üzerine, yani toplumun bütün geri kalan kesimiyle ilgili farklı kesimlerden insanların işin içinde olmasında bu çerçeveden okuduğunuzda çok anlamlı bir şey. Yani değişik ideolojilerden, değişik Çalışma alanlarındaki, kompartmanlardaki insanların olması da bundan dolayıdır. Ya bendensin ya da şeytansın. Bu böyle bakılıyor yani.
O zaman her şey devreye girebilir. Yani tutuklama, tehdit, şantaj.
Kesinlikle bu zaten düşünülen buydu. Yani bakın hükümetin ve bizim baştan beri söylediğimiz 17 Aralık ve hatta Gezi ile birlikte ortaya çıkan süreç farklı bir şey. Bu hani bir ağaca karşı gösterilen bir hassasiyet yahut da gerçekten var olan, iddia olunan bir yolsuzlukla ilgili bir durum değil, başka bir şey. Bunları kimsenin savunacak bir durumu var mı yani? Bu iktidar partisi ağaç dikme üzerinden politika yürüten, yolsuzluk karşıtlığı iddiasıyla iktidara gelmiş bir parti bunlarla ilgili bir müsamaha göstermesi düşünülebilir mi gerçekten? Bu iddia edilebilir mi? Bunların zaten yani işin mizansen kısmı olduğu çok açık bir biçimde ortada.
Evet. Sayın Gündoğdu ne diyorsun? Yani mesela nereye varmak istediler? Şimdi şöyle bir şey, yani dedik ya bir dosya 7000 kişi ama işte çarpan etkisi de var. Başka dosyalardan da söz ediliyor. Ve çok acayip bir şey, hani STK başkanı da var burada, işte gazeteci de var, magazinciler de var, gazeteciler var, siyasetçi, bakan, hani toplumun ortalaması alınmış. Nereye varmak istediler bununla?
Ben varmak istedikleri yere bir hayli hazırlık yaptıklarını görüyorum. Yani mevzuata göre dinleme istisna, toplumun %99,99,5'u tedirgin edilmeden bir konuya has yargı kararıyla dinleme yapılacakken istisna olan şey burada genel bir uygulamaya dönmüş ve topluma korku salınmış ki bu 17 Aralık operasyonunu fark eden bir millet iradesi olmayıp bu oyunu bozmak için siyasetin en azından tepe noktasıyla hayır diyen bir siyasi aktör olmasaydı da küresel operasyon artık amacına Türkiye'de diğer ayaklarıyla ulaşıyor olsaydı, bunun üzerine böyle bir 7 bin kişinin, arkadan 4 bin, arkadan 40 bin kişinin gelişi toplumun tamamını 28 Şubat'ta 12 Eylül'de olduğu gibi nefes almanızı bile derin devlet ya da başkaca devlet, bürokratik oligarşi ya da başka şey dinliyor. Sakın ha, siz yeniden derin devletin kölelerisiniz.
Doğru, tutuklama bile olabilir yani. Ben benim kanaatim o yöndedir.
Tutuklama bile olabilir. Bu korku salınarak zaten amacına ulaşmış olacaktı. Şu andaki Türkiye'deki rahatlık bu dinlemeler deşifre olmazdan önce ana projenin temel kaynağı deşifre olup millet iradesi tarafından reddedildiği için diyorum. Yani burada geriye dönüp 17 Aralık'ı yeniden okumamız lazım. Ne var 17 Aralık'ta? Bir Küresel operasyonun toplumun %100'üne yakınının duyarlı olduğu yolsuzluk sosuyla karıştırılarak içerisine biraz Irak'la, İran'la ticaret yapmada devletin görev verdiği Halk Bankası'nın karıştırıldığı, işte bugün tartışmaların içerisinde olan hizmetten birçok kuruma, kuruluşa arsanın çok rahat verildiği ya da Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ya da başkaca derneklere geçmişte onlarca, yüzlerce verildiği halde sıkıntı olmayan konunun bugün İmam Hatip liselerinin kız yurtlarına tahsisinin istendiği, bazı bakanların da oğullarının işte karıştığı iddia edilen ama bu karıştığı iddia edilen yolsuzluk senaryolarının ya da iddialarının yargıçlar tarafından küresel operasyonla bütleştirilmek için 12 ay, 18 ay, 16 ay bekletilip bir araya getirildiği bir çalışmanın içerisinde buna baktığımızda sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı hesaplanmış bir proje gibi gözüküyor. Ama bütün hesapların üzerinde Allah'ın bir hesabı vardır. Allah'ın hesabına inanan millet de artık eskisi gibi devletin belli kesimleri yapıyorsa vardır bir hikmeti demeyen bir millet uyanışı var. Yani yasama, yürütme, yargı, kuvvetler ayrılığı ilkesini yeniden konuşmak lazım belki. Ama dün yargı bağımsızlığı belli dönemlerde, başka dönemlerde yargı tarafsızlığı gibi yargıya dair ağzı dolu cümle kuranlar şimdi ağanın yargıcından ya da yargıçların ağasından hiç bahsetmiyor. Dolayısıyla burada hukuk devleti normlarıyla bağdaşmayan bir operasyon içerisinde bu çok küçük bir senaryo gibi duruyor. Ama millet o operasyonu yutmadığı için, kabul etmediği için şimdi o operasyonu kutsal atfeden, kutsal gören ya da ona çok bel bağlamış olanların bugün ters köşe olduğunu ve son çırpınışlarını sahaya sürdüğünü, sürebileceğini düşünüyorum.
Peki bu dinleme meselesiyle birlikte, bu tartışmalarla birlikte, çünkü siz çok aktifsiniz. Yani işte referandum süreci, yeni anayasa süreci, demokrasiye ilgili tartışmalarda hep varsınız. Birileri size şunu hissettirdi mi? Bakın biri sizi gözetliyor aman haberin olsun gibi üstü kapalı tehdit ya da şantaj, böyle bir şey hissettirildi mi? Çünkü böyle bir şeyden de söz ediliyor.
Hayır, hayır.
Yani bazı isimlere bunu hissettirildiği.
Hayır, bunu Ahmet Gündoğdu'ya ve Memur Sen'e yapamayacağını kirliliğe tevessül eden herkes çok iyi bilir. Çünkü Memur Sen ilk sendikası Eğitim-Bir-Sen'in kurulduğu 1992'den beri, kendisinin kurulduğu 1995'ten beri 28 Şubat sürecinde el ele eylemleriyle, başörtü eylemleriyle, İmam Hatip mitinglerin içerisindeki aktif yer alışıyla, 15 yıldır son bu iktidarın geldiği günden beri katsayı, başörtüsü, ortak akıl mitingleri, referandum, milletin değerleri, dünya mazlumların yanı gibi konularda hani anayasada bazı maddeler var, onların değiştirilmesi teklif dahi edilemez maddeler var ya, bu tür konular Memur Sen'e, Memur Sen'in genel başkanına teklif dahi yapılamaz. Bunu %100 biliyor olmaları lazım. Bu kadar aptal olduklarını zannetmiyorum. Böyle bir teklifin nasıl cevap alacağını çok iyi biliyorlar. Biz sendikalarımızı kurduğumuzda niçin sorusuna verdiğimiz tek kelimelik, iki kelimelik cevap vesayeti deşifre etmek için. Dolayısıyla vesayeti deşifre etmek için yola çıkmış bu örgüte kimse yolsuzluklar ya da hayır hayır, yolsuzluğun da her türlüsüne, vesayetin de her türlüsüne, masumiyet karinesine elbette hukuk normlarını dikkate alarak karşı çıkarız.
Şimdi
Ama en hassas olduğumuz konular üzerinden ortak kazanımlarımız yok edilmeye çalışılıyorsa, nedir ortak kazanımlar? Bu ülkenin en önemli ortak kazanımlarından birisi referandumdur. %58 evettir. Referanduma kadar derin devlet tutsak birey anlayışı vardı. Derin devlet tutsak birey, yani devlete göre birey vardı. Referandumda değişen metafor ne olmuştur? O güne kadar devletin milleti ve ülkesiyle bölünmez bütünlüğü diye başlayan kutsal devlet metaforunun yerine milletin ülkesi ve devletiyle bölünmez bütünlüğüne dönen millet merkezli, insan merkezli, millet iradesi merkezli, değerler merkezli yeni metafor oluşmuştur. Burada talihsiz olan konulardan birisi referandumda kader birliği yapmış olduğumuz arkadaşların, örgütlerinin, kurumlarının bu iş içerisinde isminin geçiyor olması ve o gün onların da bizim de değerler karşıtı gördüğümüz cemaati de o gün cerahat diyenlerin, hükümete husumet diyenlerin Topsakal çetesi gibi belli çeteler içerisinde yer alarak bugün dinleme çetesinin içerisinde yer alan aktörler ya da inkar edilmeyen, reddedilmeyen konumda olmasıdır. Üzücü olan da budur. Aynı değerlere yönelmiş olanların kendi desteklediği değerlerin aleyhine gelecek pozisyonlarda yer alması. Onun için 17 Aralık'ı konuşmamız lazım belki de derken 17 Aralık'ı, Mavi Marmara'yı, Milli Eğitim Şura kararlarını, referandum sonrası gelişmeleri, Mavi Marmara olaylarıyla birlikte terörist devlet İsrail'in özür dilemek konumunda kalmışlığındaki çaresizliğinden çıkış arayışlarını, Amerika'nın pozisyonunu ve hiç unutmadan medeniyet kavgasını konuşmak lazım. Burada Batı medeniyetiyle bizim medeniyetimizin çeliştiği, ters düştüğü konulara bakın. Bugün Mısır'da bir darbe oluyor. Mısır'da ki darbeyi kınayamayan bir Birleşmiş Milletler, bir Batı anlayışı karşımızda var. Suriye'de kimyasal silahlar kullanılıyor. Sanki Batı ses çıkaracakmış gibi oluyor. Sonra Esed diktatörüne diyorlar ki kimyasal silah kullanmadan öldürmeye devam et. Eğer Türkiye'nin Büyük Türkiye ideali yolundaki kat ettiği mesafenin yarısını bile Mısır kat edebilmiş olsa bu hem Gazze'ye giden kapatılan tünellerin açılması, hem dünyaya açılması, hem de Siyonizmin püskürtülmesi gibi başkaca medeniyet değerlerimizin hayata geçmesini ortaya koyacak. Belki Başbakanın Davos'ta One Minute deyinceye kadar Türkiye'nin dış politikasının üç maymunu oynayan yapısından Batı, Amerika, İsrail neden rahatsız değildi de ondan sonra kıyamet koptu sorusunu ayrıca tartışmak lazım.
Evet.
Ben bu dinlemeleri bu boyutuyla 17 Aralık küresel operasyonundan ayrı olarak ele almanın 3-5 kişi ya da 50-60 kişiyle bizi karşı karşıya bırakıp sulandırılacağı kanaatindeyim.
Evet.
Büyük paket içerisinde dinlemelere bakarsak Memur Sen Genel Başkanı da niçin dinlenmiş olabilir? Memur Sen'in Genel Başkanı'nın Genel Başkanı kim olursa olsun her süreçte tavrı bellidir. Öyleyse önceden önlem alalım, bir açık yakalayabilirsek bak elimizde şu var diyerek en azından karşı koyuşlarını engelleyebiliriz diye düşünmüş olabilirler diye düşünüyorum.
Şimdi Sayın Bağlı'ya bir sorum olacak ama yanıtını reklamdan sonra alalım. Şunu soracağım size. Şimdi toplamda baktığımızda Türkiye'nin siyasetin dizaynına yönelik bir şey var. Yani bir güç bir alanı dolduruyor ve diyor ki benim suflelerimle gideceksin.
Tabii.
Ama buna rağmen muhalefetin pozisyonu tatmin edici mi? Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklaması bugün çok dikkat çekiciydi.
Evet.
Onu enine boyuna galiba konuşmak lazım ama önce kısa bir ara devam edeceğiz.